Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir değerli izleyicilerimize tanıtalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinlersek seviniriz.
E, ismim Volkan, soy ismim Çetin. E, otuz beş yaşındayım. E, daha öncesinde finans sektöründeydim. sekiz yıllık bir geçmişim var, altı yıllık bir ticaret hayatımız var. E, biz SUMATİC firmasını iki bin yirmi üç senesi içerisinde tanıdık. Ardından da bu firmayı İstanbul'a, İstanbul halkıyla buluşturmak için de e, distribütörlüğünü alarak getirdik. Ortağım Mustafa Bey ile beraber yönetiyoruz. Ee, Anadolu, Avrupa olmak üzere e, yüze yakın bir bayi sayımız var. E, bu şekilde şu an hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet. Peki adımlarımızı sağlam atıyoruz. Ee, güzel projeleri insanlarla tanıştırıyorsunuz.
Evet.
Projenizin özelliklerinden tabii şimdi biraz bahsedelim öncelikle.
Tabii.
Ee, bayi sayısı da herhalde gittikçe büyüyor bu anladığım kadarıyla anlaşmaların içerisinde.
Evet. Şimdi şöyle, e, Türkiye genelinde sekiz yüze üzerinde bir aktif cihaz adetimiz var. E, anlaşmalı olarak çalıştığımız firmalar arasında referanslarımızda bugün büyük market zincirleri de yer almaktadır. E, isim vermek gerekirse de açıkçası BİM Bileşik mağazalarında varız. Hakmar mağazacılıklarında varız. E, devam eden ve şu an e, cihazları hazır olan iki tane daha büyük market zincirimiz var. Yine aynı şekilde belediyeler iş ortaklarımız ve en önemlisi de pasif gelir elde etmek isteyen aslında vatandaşlarımız, esnaflarımız, memur olup ek gelir elde etmek isteyen e, müşterilerimiz keza bayi sahibi olarak cihazımızı hem halkla buluşturuyorlar hem de kendilerine ek bir gelir sağlıyorlar bu cihaz sayesinde.
Evet. Şimdi cihazınızın tabii birçok özellikleri var ama şöyle biraz dokunarak gidelim başlıklara. Ee, çalışma prensibi önce sizin kurulumunuzla başlıyor.
Hı hı, doğru.
Daha sonrasını bir anlatır mısınız? İnsanlara e, ve doğaya katkısı ne oluyor bu çalışma?
Şimdi şöyle, biz şebekeden almış olduğumuz suyu on aşamadan geçirerek içerisine Hitit Üniversitesi tarafından geliştirilen vitamin katkımızı her bir litreye binde altı oranında dozajlayıp tüketiciye ulaştırıyoruz. Kişiler kendi getirmiş oldukları plastik, damacana veya beş litre pet şişeleriyle cihazdan dolumlarını gerçekleştiriyorlar. üç farklı ödeme sistemiyle kolaylıkla ödeme sağlayarak bu hizmetten yararlanabiliyorlar. Kağıt para, bozuk para, kredi kartıyla ödeme yapabiliyorlar. E, bayi sahiplerimiz de bu hizmeti halkla buluşturduğu gibi de kendilerine bir pasif gelir elde etmiş oluyorlar. E, Tarım ve Orman Bakanlığı'nda tabiiz. Denetimlerimiz bakanlık tarafınca yürütülmektedir. E, analizlerimiz düzenli periyotlarla, yıllık periyotlarla tüm cihazlarımızın analizleri yapılarak e, Tarım Orman Bakanlığı denetimlerine tabi tutularak ilerleniyor. E, cihaz olarak da e, dediğim gibi hani genel anlamıyla her halka, halkın her kesimine hitap eden bir cihaz. Bugün hazır damacanaların maliyetleri biliyorsunuz ki yüksek. E, tercih edilme noktasına geldiğimizde hem sağlıklı vitaminli bir içeceğe erişmiş oluyorlar hem de uygun fiyatla evlerinin önünde, mahallesinde, evinin altında, en yakın markette bu cihaza ulaşarak hizmetten yararlanabiliyorlar.
Doğaya katkısı ne? İnsanlara katkısı da herhalde anladığım kadarıyla ekonomik olarak bayağı iyi herhalde.
Evet, şimdi doğada da şöyle biz e, plastik atıkların önüne geçmek metoduyla aslında yönettiğimiz bir süreçti bu. E, sudan sebeplerle geleceği kirletmeyin diye bir sloganımız var bizim.
Evet.
E, bu slogana uygun şekilde hareket ediyoruz. Kişiler bir damacanayı kullanıp yenisini almak yerine aynı damacanayı e, temiz tutulduğu sürece zaten cihazdan tekrar dolum yaparak kullanıyorlar. Bu sayede de aslında plastik atığın da önüne geçiyoruz. Hı hı. Sosyal bir proje gibi değerlendirebilir aslında baktığımızda bu şekilde.
Evet. Sağlığınız bizim için değerli dediğiniz bu çalışmada iki bin yirmi beş ve sonrası için bir argeniz nedir? Nasıl büyüme adımları ilerliyor?
Şöyle İstanbul olarak birçok ilçede varız. Ağırlıklı olarak Anadolu yakasında daha yaygınız ama bizim iki bin yirmi beşteki beklentimiz SUMATİC cihazımızın girmediği hiçbir mahalle kalmayana kadar çalışmak. Yani bu cihazı olabildiğince her ilçede, her mahallede halkla buluşturmak gayemizdeyiz.
Evet. Peki faydalarıyla birlikte hızlı kurulum demişiz, üretim demişiz. Hızlı kurulum derken çok basit ve pratik bir şekilde kurabiliyor musunuz?
Evet, aslında şöyle kişi yeri hazırladıktan sonra bayi sahibi, e, cihazı satın alan bayimiz, yerini hazırladıktan sonra biz ilgili bağlantılarını kurduktan sonra hızlı bir şekilde e, hazır hale geliyor. Yani cihazın kurulumu ortalama üç saat gibi sürede tamamlanıyor biliyor. Aktif olarak da hizmet vermeye başlıyor. Öyle çok günler ya da zaman alan bir süreç değil. E, aynı gün içerisinde üç saat gibi sürede cihazın kurulumu gerçekleşebiliyor.
Siz cihazı kurduktan sonra bunun takipleri önemli. Online olarak takip edebiliyor musunuz ya da telefonlarınıza entegre bir programla mı bunları takip ediyorsunuz?
Tabii ki. E, mobil uygulamamız var. Mobil uygulama sayesinde cihazımızın yapmış olduğu satışın adetini, e, kazancını görüntüleyebiliyoruz. Bizler de genel olarak tüm bayilerimizin kazançlarını değil, e, satış adetlerini görüntülediğimizde de bakımlarını, cihazın düzenli olarak yapılmasını sağlamış oluyoruz bu şekilde. E, müşterilerimize daha sağlıklı suyun gitmesi amacıyla da cihazın bakımlarını kaçırmamak için bu uygulamanın büyük bir önemi var bizim için.
Peki bu cihazınızın belli bir standart, sabit bir ebatı mı var çalışmanın, yoksa değişken farklı farklı seçenekler var mı?
Şöyle e, max kabinimiz ağırlıklı olarak kullanılıyor. Max kabinimizde bir metre, bir metre, iki metre yüksekliği olan standart bir kabindir. E, beş litre üretimlerimiz de var. bir litre yapan cihazlarımız, üretim yapan cihazlarımız da var, dolum yapan. Ama ağırlıklı olarak Türkiye genelinde tercih edilen max kabin dediğimiz on dokuz litre ve beş litreyi aynı anda üretimini sağlayan, e, dolumunu gerçekleştiren makinemiz.
yedi yirmi dört değil mi bu hizmet
yedi yirmi dört A T M gibi bir otomat sistemi düşünebilirsiniz.
hizmet verebiliyor?
Gecenin hangi saatinde olursa olsun müşterilerimiz her daim cihazdan yararlanabiliyorlar.
Bir damacanayla gelen bir müşterinizin ne kadar sürede doldurup alabiliyor?
Damacana dolum saniyesi ortalama kırk dokuz saniye ile elli iki saniye arasında değişkenlik gösteriyor. E, P E T şişelerimiz, beş litrelik P E T şişelerimiz dolumu da e, ortalama on iki saniyede dolum gerçekleştiriyor.
Evet. Peki Türkiye'nin inşallah her noktasında bu makinelerimizi görürüz.
İnşallah.
Hem doğa dostu hem insanların bu zor şartlarda, ekonomik koşulların ağır olduğu bu dönemde ceplerine, keselerine bir destek olmak, sağlıklı bir kullanımı Evlerimizde, iş yerlerimizde, her yerde görürüz diyelim inşallah.
Kesinlikle. Şüphesiz ki inşallah temelimiz.
Peki, e, şimdi sizi tercih eden birçok marka var. E, daha tercih edecek yeni markalarımız, yerel yönetimlerimiz de olacak inşallah. Güzel çalışmalara e, imza atıyorsunuz.
Belediyelerle keza bir çalışmamız var. Ankara'da bir belediyemizle çalışmamız devam ediyor. İzmir'de keza aynı şekilde belediyelerimizle çalışmamız var ortak.
Evet.
Aslında belediyelerimizin destekleriyle de e, onların e, bize sundukları yerlerle e, bu cihazları daha ulaşılabilir e, noktalarda konumlandırarak halkla buluşturuyoruz.
Peki, büyük marketler zincirleriyle birlikte yerel yönetimlerimize, sizi tercih eden, bu cihazımızı kullanan noktalara bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
Şöyle, e, bu projeyi biz nasıl ki ilk gördüğümüze inandıysak bizimle beraber inanan birçok firma, birçok e, belediye artı büyük market zincirlerimizde inandıkları için açıkçası öncelikle her birine teker teker teşekkür etmek isteriz. Tabii bu cihazı e, arkasında durup bayi olmaktan e, olan e, bayi sahiplerimizin dışında da tercih eden müşterimize aslında çok teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü yaygınlaşması, bu kadar büyümesinde onların emekleri çok fazla var. Referansla büyüyen bir şey. E, komşularına haber verilerek, akrabalarına haber vererek daha hızlı bir şekilde oldu. E, tabii ki bizim buradaki en büyük gayemiz de onlara daha sağlıklı, temiz, içilebilir bir suydan e, ulaştırmakla beraber uygun fiyatla bu hizmeti onlara sunabilmek. E, tamamen gönül ilişkisiyle aslında yürüyen bir sürecimiz var. E, bu gayede de daha büyük e, şekilde ilerleyeceğiz diye düşünüyoruz.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgilere. Sizi tercih eden vatandaşlarımıza da teşekkür etmiş olalım. Sağlığınız bizim için değerli dediğiniz sloganınızda size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah ilerleyen zamanda markamızın büyüme adımlarında tekrar görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler sana.